Çevik dönüşüm yolculuğumuz iki bin yirmi bir yılında başladı. Bu yolculuk farklı ekipleri bir araya getiren, bizleri sürekli geliştiren, öğrenme isteğimizi artıran ve her sprintte iyileştirmeleri paylaştığımız keyifli bir yolculuk.
Agile dönüşüm yolculuğunda farklı departmanlardan farklı iş disiplinlerine sahip uyumlu bir ekiple çalışıyoruz. Bütün süreçleri parçalara bölerek düzenli geri bildirimlerle hem problemlere çözüm buluyor hem de sürecin içerisinde aksayan noktalara uçtan uca iyileştirmeler yapıyoruz. Temsa'nın değişen iş dünyasında koşullara uyum sağlayabilmek, yeni fırsatlar yaratmak, iş kültürüne daha esnek ve uyumlu bir hale getirmek adına yürüttüğü bu projede yer almaktan çok mutluyum.
Değişim cesaret ister. Bu cesareti gösteren bir ekip içerisinde olmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Agile ile değişim yolculuğumuzda Temsa'nın gireceği otobüs ihalelerinde nasıl daha çok başarılı olabiliriz konusunda çalışıyoruz. Bu yolculukta ekibe destek veren tüm TEMSA yönetimine teşekkür ederim.
Bu dönüşümle beraber hiçbir bilgimizin veya fikrimizin olmadığı durumlarda bile dene, yanıl, geri dönüş al, tekrar dene mantığı ile ilerliyoruz. Sıklıkla döngüyü tekrardan başlatmayı hedefliyoruz çünkü her döngüde denemekten ve yanılmaktan asla çekinmiyoruz. Herhangi bir konuda işleyiş her ne olursa olsun çevik adımlarla tekrardan evrilerek kalıcı ve en hızlı çözüm üretebilmek için zinde kalabiliyoruz.
İş listesindeki maddelerin başlangıcından bitişine kadar söz hakkına sahip olmak, sadece kendi bölümümüzle ilgili değil diğer bölümlerin süreçlerine değinmek, farklı profil ve bakış açısına sahip insanlarla birlikte çalışmak, besleyici, öğretici ve inanılmaz keyif verici.
Agile felsefesi tüm arkadaşlarımıza olduğu gibi bana da yabancı bir konuyken, Agile mantığını günden güne kavrayarak koşullarımızı daha anlamlı ve daha iyi yönetir hale geldik. Bizler bazen zorlansak da yolculuğumuzu iyi bir motivasyonla yönetmeye çalışıyoruz. Bu deneyimin sadece Agile takımları çalışmalarıyla sınırlı kalmadığını ve tüm işlerime yansıdığını görmek, iş zenginleştirmek, artık çalışmalarımın daha keyifli bir hale geldiğini fark etmemi sağladı. Fabrikamızın bu dönüşüm yolculuğu içerisinde yer aldığım ve güzel bir takımla yeni deneyimler kazandığım için mutluyum.
Özellikle Y ve Z kuşaklarında etkili olacak Agile felsefe, yönetmek ve yönetilmek gibi kavramların olmadığı, bireysellikten çok biz kavramının yer aldığı felsefedir. Daha önceki üretim metotlarında üretim aşamasında müşterilerin veya paydaşların düşünceleri dinlenmezken, Agile felsefe ile bir ürün çıkardıktan sonra müşterinin fikirlerini alarak geri bildirimlerine göre tekrar üretim modelinin oluşturulabileceği, müşterinin kalbine dokunabileceğimiz güzel bir yaklaşım. Bu doğrultuda hepimiz Agile felsefesini takip ederek ileride bu felsefeyi yaşam biçimimiz haline getirmiş olacağız.
TEMSA'daki Agile dönüşüm süreci üst yönetimden başlayarak fabrikanın tüm birimlerine ve tüm çalışanlarına etki eden çalışma şeklimizin, organizasyonel yapıların, davranışların ve en önemlisi şirketin kültürünün yeniden şekillendirildiği bir yolculuk. Bu dönüşüm ile bizler süreçlerimizi daha yalın ve daha hızlı yürütmenin yanında kişiler arası iletişim ve geri bildirim kültürünü de geliştiriyoruz. Şirketimizde bu dönüşümün hayata geçirilmesi için belirlenen pilot ekiplerden birinde görev almaktan mutluluk duyuyorum.